Kim?
Evet arkadaşlar.
Ne diyor?
Şu anda bahçemizdeyiz.
Efendim? Efendim yenge? Geleyim geleyim. Allah ya gelsene diyor vallahi. Herkes beni çağırıyor. Dayım çağırıyor. Soğanlarım veriyor. Bakalım teyzem ne verecek.
Bu da kendine şey götürüyor.
Fırının içinde ne var? Patates mi?
Pişmiş ya.
Ha? Pişmiş mi?
Patates var.
Çayları çifter çifter demirlemişsin.
Patates var bak bir.
Ne var?
Patates. Bak bir.
Ha.
İçine bak bir istiyorsan.
Ha, o patates olmuş. Hemen mantarlar atıyor Esra Hanım. Burada şu anda köy usulü kahvaltı kendi evimizde. Su sesi, kuş sesi, her şey bol.